Tayvan Excellence sunar.
Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videomuzda sizlerle beraber Gigabyte'ın G T X bin altmış Extreme Gaming ekran kartını inceliyoruz. Extreme Gaming serisi G P U Gauntlet, yani aynı yonganın sadece en yüksek hız aşırtma potansiyeline sahip olanlarının kullanıldığı bir sürecin ürünü olmakla beraber koruma, soğutma, görünüm ve giriş çıkışlarıyla da özel olmayı başaran bir seri. Kutusu da o özel hissi veriyor açıkçası. Albenisi yüksek detaylı kutunun içerisinde Extreme Gaming logolu bir kutu daha var. Kaliteli bir dosya içerisinde alışılageldik dokümantasyonlar, Extreme Gaming logolu gayet hoş bir bileklik ve metal malzemeden logonun kendisi çıkıyor. Maliyetleri ufak ama gönül çalmayı başaran ekstralar bunlar bence. Bunların altında da ekran kartının kendisi var. Kart Extreme Care adı altında tam dört yıl garantili. Daha kutusundan çıkmadan önemli bir tercih faktörüne sahip. Sitesinden ürünü kaydetmekte fayda var. Gigabyte G T X bin altmış Extreme Gaming adının hakkını verir bir görünüme ve boyutlara sahip. Keskin çizgiler ve robotik bir tasarımın benimsendiği kartın üzerinde agresif gri metal parçalara ve Extreme Gaming serisinin tematik turuncu renklerine yer verilmiş. Ortasındaki logo gayet hoş görünüyor. yirmi sekiz nokta bir santim uzunluğunda, on üç nokta yedi santim eninde ve beş nokta dokuz santim kalınlığında bir kart. Aslında uzunluk ve en olarak benzerlerinden çok farklı değil ama kalınlık anlamında G T X bin altmışlar arasında en kalın kartlardan biri, hem de açık ara. Haliyle üç slot yer kaplıyor. Kartın arkasında yine Extreme Gaming logolu bir arka kaplama var. Turuncu şeritlerle süslenmiş. Pencereli kasalarda hoş bir görünüm sağlıyor. iki on santim özel tasarım Blade Fan birbirinin tersi yönünde dönüyor. G P U ve V RAM'lerle direkt temastaki bakır bloğu soğutuyor. Isı iletimi için ise kompozit borular kullanılmış. Bloklardaki kanatlar ise açılı ve boyları birbirinden farklı. Bir uzun, bir kısa. Bu sayede hava yönlendirme kabiliyeti artırılacak şekilde biçimlendirilen fanlardan gelen havayı daha kolay bir şekilde temas yüzeyine aktarabiliyor. Bu özelleştirmelerin kağıt üstünde de gözlemlediğim kadarıyla pratikte de getirileri azımsanmayacak düzeyde. Kartın kasadan dışarı bakan yüzünde R G B aydınlatmalı Extreme Gaming ve Fanstop logoları var. Ekran kartı boştayken fanlar çalışmıyor. Bu logodan durumlarını takip edebiliyorsunuz. Kaslı çizgileriyle aydınlatma gayet hoş görünüyor. Arayüzü üzerinden çeşitli efektler atayabiliyorsunuz. Asıl etkileyici aydınlatma logo tarafında. Kısa şeritler halindeki aydınlatmalar gayet parlaklar ama tabi normal bir kasada aşağıdan bakmadığınız sürece çok belli olmuyorlar. G T X bin altmış Extreme Gaming referans tasarım diyebileceğimiz Founders Edition'ın aksine altı değil sekiz pinli bir güç girişine sahip. Düz mantıkla Gigabyte'ın Titan X olarak adlandırdığı altı artı bir kurulumundaki fazlarıyla daha fazla güç, daha fazla hız aşırtma diyebiliriz. G T X bin altmış kartların doğası gereği S L I desteğine sahip değil.
Kartın üzerinde bir D V I, üç DisplayPort bir nokta dört ve bir tane de H D M I iki sıfır B portu var. H D R çıkışı alabiliyorsunuz ancak kartı özel yapan başka bir şey var. O da V R'a özel H D M I çıkışları. Kartın önündeki bu iki H D M I çıkışıyla uyumlu kasalarda H D M I çıkışlarını kasanın üzerindeki portlara yönlendirebiliyorsunuz. V R odaklı bir kurulum için pratik bir çözüm. Ek olarak bu portlardan bağlantı yapınca bilgisayarı yeniden başlatmanız gerekiyor. V R moduna geçince de D V I portu devreden çıkıyor. Şimdi kartın detaylarına inelim. Gigabyte G T X bin altmış Extreme Gaming'in kalbinde Pascal mimarili on altı nanometre G P yüz altı yongası bulunuyor. kırk sekiz R O P ve seksen dokuz kaplama ünitesiyle gelen kart bin iki yüz seksen CUDA çekirdeğine sahip. Samsung üretimi altı gigabayt G D D R beş bellekler efektif olarak sekiz bin yüz altmış dört megahertz'te çalışıyor. yüz doksan iki bit veri yolunda yüz doksan beş nokta sekiz gigabayt bölü saniye bant genişliğine sahip ekran kartının G P U'su hızlaştırılmış olarak baz bin altı yüz yirmi, Boost ile bin sekiz yüz kırk yedi, G P U Boost üç sıfır ile de bin dokuz yüz seksen yedi megahertz'e kadar çıkabiliyor. iki gigahertz'in kapısına dayanıyor. Founders Edition yani referans tasarım ise bin sekiz yüz kırk sekiz megahertz'te kalıyor. Vulkan A P I birinci seviye DirectX on iki desteğinin yanı sıra donanımsal H E V C H iki yüz altmış beş on on iki bit çözücü ve H D R destekli olduğunu da ekleyelim. Z yüz yetmiş Yonga setli anakart üzerinde dört nokta iki gigahertz'te çalışan i yedi altı bin yedi yüz K, sekiz gigabayt D D R dört M ve S S D'den oluşan test sisteminde çeşitli oyun testleri yaptık. Rise of the Tomb Raider testlerinde Very High ayarlarda DirectX on bir ve Full H D çözünürlükte yaptığım testlerde yetmiş dokuz kare saniye, yine Full H D ama DirectX on ikiye geçtiğimde ise seksen yedi kare saniyelik bir değer aldım. DirectX on iki ve iki K çözünürlükte elli iki, dört K'da ise yirmi yedi kare saniye elde ettim. DirectX on iki ve Full H D çözünürlükte referans tasarıma dokuz kare saniye yani yüzde on birlik bir fark atmış oldu. Assassin's Creed Syndicate'de Full H D çözünürlük ve ultra ayarlarda otuz yedi, high ayarlara çektiğimde ise altmış iki kare saniye elde ettim. iki K çözünürlük ve high ayarlarda ise kırk üç kare saniye şeklinde. Full H D çözünürlük ve high ayarlarda referans tasarıma dört kare saniye yani yüzde altı nokta altılık bir fark atmış oldu. Witcher üçte HairWorks ayarları kapalı halde Full H D çözünürlük ve high ayarlarda seksen sekiz, iki K çözünürlük ve high ayarlarda altmış kare saniye aldım. Full H D ve Ultra detay ayarında ise altmış iki kare saniyelik ideal bir değer aldım. Full H D ve Ultra detay ayarında referans tasarıma yüzde on iki fark atmış oldu. G T A beş performansı en merak edilenlerdendir herhalde. Full H D çözünürlük ve gördüğünüz detay ayarlarında seksen dört, iki K'da ise elli altı kare saniye ile gayet iyi bir performans sunuyor açıkçası. Full H D ve aynı detay ayarında referans tasarımla arasındaki fark yüzde üç nokta altı ile sınırlı kaldı. Project Cars'ta da aradaki fark pek hissedilir değil. Full H D ve gördüğünüz detay ayarlarında yüz yirmi yedi, iki K'da ise yüz beş kare saniye aldım. Full H D'de referans tasarımla arasındaki fark yüzde beş nokta altı. üç D Mark'ın Time Spy testinde Gigabyte G T X bin altmış Extreme Gaming dört bin iki yüz yetmiş bir puan aldı.
Bu da referans tasarıma kıyasla yüzde dört nokta sekiz daha yüksek bir skor. Oyunlarda bu farkın pratikteki meyvelerini çok daha etkili bir şekilde gördük aslında. Unigine Heaven testinde ise uçuk bir fark yok. iki bin iki yüz otuz beş puanlık skorla referans tasarıma yüzde dört nokta üç fark atmış. Özel tasarım bir kartın, Extreme Gaming serisi bir kartın hız aşırtma performansı da özel oluyor tabi. Kart zaten referans tasarımdan G P U tarafında yüz on dört megahertz hız aşırtılmış olarak geliyor. Bir de biz G P U voltajı ayarı, güç limiti ve sıcaklık limitini fullleyip üzerine yüz on yedi megahertz ekledik. Toplamda iki yüz otuz bir megahertz hız aşırtılmış oldu. Bas hız bir nokta yetmiş üç gigahertz'e çıktı. Efektif bellek hızını da sekiz bin yüz altmış dört megahertz'ten dokuz bin üç yüz seksen iki megahertz'e çıkardım. Kart bellek tarafında da zaten hız aşırtılmış olarak geliyor. Bu hız aşırtma sonucunda üç D Mark skorunu yüzde yedi nokta dört artışla dört bin altı yüz ikiye taşıdık. Oyunlardaki pratik getirisi ise Rise of the Tomb Raider'da yüzde on bir nokta sekiz şeklinde oldu. DirectX on iki ve Full H D çözünürlükte skoru seksen yediden doksan sekiz kare saniyeye taşıdık. Gayet iyi. Founders Edition yani referans tasarımda sadece G P U hız aşırtmayla G T A beş testinde seksen üç nokta beş kare saniye alırken Gigabyte G T X bin altmış Extreme Gaming'de bellek hız aşırtmayla da beraber seksen yedi nokta dört kare saniye alabildim. Oyunlarda G P U frekansı iki nokta on iki iki nokta bir civarında sabitleniyor. Bunu da ekleyelim. Gigabyte G T X bin altmış Extreme Gaming ekran kartının referans tasarımla ayrıştığı en önemli konu ulaştığı maksimum sıcaklık konusu. Referans tasarım maksimum yetmiş yedi dereceye ulaşırken Gigabyte'ın fanından soğutma bloğuna, ısı iletim borularından blok yapraklarına kadar özelleştirdiği soğutucuyla kart maksimum elli dokuz dereceye ulaşıyor. Bir ekran kartı için ekstrem yani uçuk bir değer. Özellikle de performans segmenti düşünüldüğünde. Hız aşırtma yapınca da altmış bir dereceye sabitleniyor. Aynı yongaya sahip en yakın rakibi Asus G T X bin altmış Strix'ten üç dört derece daha serin çalışıyor ama yüzde otuz sekiz daha kalın bir kart. Her şeyin bir bedeli var. Kartı bu ısıda tutarken fanlar bin iki yüz devirde çalışıyor. Maksimum hızın yüzde kırk yedisi bu. Ekstra bir ses oluşturmuyor. yüzde elli beşten sonra ses üretiyor. Gerçi elle ayarlamadığım sürece yüzde kırk yedinin üzerinde de çıkmadı. Fan sesi yok belki ama elimize ulaşan test ürününde ince de olsa coil whine yani bobin sesi var. Kasımın dışına çıkmayacak cinsten zayıf bir ses gerçi ve her kartta olacak diye bir durum da yok. Olur da denk gelirse eğer servis bu konuda çözüm odaklı davranıyor. Gigabyte G T X bin altmış Extreme Gaming kutusundan kendisini fanlarından soğutmasına, soğutucu blok yapraklarına, altı artı bir kurulumundaki fazlarına kadar özelleştirilmiş bir ürün. Kaslı ve büyük bir kart, albenisini artıran tasarımı aydınlatma ile beraber daha da ileri taşınmış. Pascal mimarisi itibarıyla hız aşırtma performansı yüksek. Referans tasarıma kıyasla hız aşırtma ile beraber üç D Mark skorunda yüzde on iki nokta iki daha başarılı, on altı derece daha serin ve daha sessiz bir kart. Oyunlara ve ayarına göre de beş on kare saniye daha başarılı sonuç veriyor.
Bu videonun yayınlandığı tarih itibarıyla bin beş yüz bin beş yüz elli lira civarında bir fiyat etiketine sahip. Kendi içerisindeki rakibi G T X bin altmış WindForce'tan iki yüz lira civarı daha pahalı ancak rakibi Asus G T X bin altmıştan bir tık daha ucuz. M S I ile eş fiyattalar diyebilirim. Kartın kalıbı sizin için bir sorun teşkil etmiyorsa eğer, özellikle de soğutmada liderliğe oynayan, sonrasında hız aşırtma performansıyla ilklere giren Gigabyte G T X bin altmış Extreme Gaming görünümüyle de mutlaka göz önünde bulundurulması gereken özel bir ekran kartı diye düşünüyorum. Böylelikle Gigabyte'ın G T X bin altmış Extreme Gaming ekran kartını incelemiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Tayvan Excellence sundu.